Merhaba, Este Power Clinic Ömer ben. Bugün sizlere saç ekimi sonrası boya yapılır mı sorusunun cevabını vereceğim. Saç ekiminden sonra saç boyama işlemi yeni saçlarını şekillendirmek isteyen hastaların merak ettiği konulardan birisidir. Saç ekimi sonrası saçlara maske ya da bir diğer bakım uygulamaları bir süre durdurulmalıdır. Çünkü saç ekimi sonrası deri için dinlenme süreci gerekmektedir. Ayrıca saç ekim bölgesinde deriye zarar verecek bütün dokunmalardan kaçınılmalıdır. Tüm bunlara dikkat edilirse sağlıklı sonuçlar elde edilebilir. Peki saç ekimi sonrasında ne zaman saçımıza boya yapabiliriz? Saç ekiminden sonra boyama işlemi yapılacaksa kaliteli boyaların kullanılması gerekmektedir. 3. aydan sonra ekim bölgesi hariç olmak üzere kalan diğer saçlarınızı boyayabilirsiniz. Zaten ekilen saçlarınızın çıkması yaklaşık 6 ayı bulmaktadır. 6. aydan sonra saçlar yeni görünümüne neredeyse kavuşmuş olacaktır. Bu süreçte saçlarınızı boyatarak daha yeni bir görünüm kazanmak için hiçbir engeliniz yoktur. Yani kısacası saç ekiminden sonra 6 ay beklersek saçlarımızı dilediğimiz gibi boyayabiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın.